Hayır. Hayır man. Oh, oh no. Oh, oh, oh.
Ne ana ha ne var var var.
Oh, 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 oh man. Oh man. <laughs>
Hale Halede gibi.
H B S S dos, kes kos kos. My. Sharuahu. Churunda, gurunda, marato, shastato, sedes, koresko.
Ne şehri ya?
Buraya geliyorum. Buraya.
Ofli çabuk birini komple düşürdüm. Okum kalmadı.
Adamın altı tane var.
Oğlum adam.
Aa o tepede bir tane var. Yürüyor şeyde üstünde.
Yok altımda adam.
Ha gördüm senin yanında. Ya da bir ortaları.
H S. Bir de body. Bir body de.
Ya bugün öldü zaten. İşte bir tane daha var. İşte adam var. Sanki böyle arkaya.
Bir tane o yana doğru. Habu habu habu.
Aa burada.
E? Düştü.
Oklarını al. Oklarını al.
Lan. Okum var okum var. Solda var bir tane tam. Vurdum abi, ben de bir yedim.
Yok.
Bir yedi.
Vurdum. Birini düşürdüm ha. Biri öldü.
Tamam. O da düştü.
Tamam.
Arkadan çıplak yoluyu.
Mantar dayanmayı oğlum.
Full. İndim attan.
Vurdum abi hadi.
Bu da vurdum bir. Birin Bu düştü.
Hadi.
Öbürü de düşürdü zaten. Öbürü de düşmüş.
Bir kere gel buralardan.
Oo güzel.
Var mı hala?
Evden çıkıyor. Vurdum bir. Düştü. Ev açık. Going tip.
Eh.
Going tip.
Abi hadi seni içeri alma.
<laughs> Oğlum tahta kapı. Tahta kapı.
Tamam tamam.
Bir taraftan sok oğlum. Tam köşeden sokmuşsun ya.
Aha. Hepten soktum onu içeri.
Ah al.
Dur bir ya.
Pin pin pin. Altta biri var galiba.
O yandaki ipneler silahlı olsa da desem bana gelin ev verdim.
Eh düştü altına.
O kadar yeter hala.
Oo.
Ne bir beş verdim sana tamam. Bak ne onu ne avradını başka bir şey deseydim bari.
L doksan altı mı?
E Ledo baksana bak ne dediysem çıktın da.
Oo, oha. O M P beş atıyorlar biri.
Şimdi yardım.
Bana atıyor.
Sağa atayım.
He. Dur dur. Dur içeri atladım. Seni mi vurdu?
Yo.
Dur dur altta. Solda altta. Vurdum abi deni. Hemen altta. Yolda. Vur onu vur vur.
Ölmedi mi?
Yok.
Oha o kadar vurdu.
Hala ölmedi mi? Öldü.
Öldü.
Öldü öldü. Gidiyorum.
Aman koy. E bir beş onda değil mi?
Bunu da bunu da aldım.
Tamam gel.
Köpek peşine düşeni de. Oo üç kişi tepeden gelen.
Yukarıda daha var, daha adam var.
Karakol bizi vurmasın. Evet üç kişi. Tepeye çıkalım, karakol bizi vurmasın gel.
Yürü yürü bayağı bir gidelim abi. Evin arkasına cover alalım.
Sorumuz da yok. Dur H S vurayım ha toplaya gel.
Ha gelsin abi.
Gelsin toplaya gel. Toplaya gel aynen dur.
Beni gördü herhalde ya.
Evet.
Vurdum abi. O bir tanesi düştü arkada olan.
O da düştü. Bir tane daha kaldı.
Nerede o?
O da o şeyin arkasındaydı kapın. Orada. H S yedi, o da öldü.
Tamam.
Bolt geldi soldan.
Tepeden he. Oo, garaj kapısı falan filan. sekiz yüz hurda.
Hilenin anasını sikeyim. Patronun anasını sikeyim.
<laughs>
Orospu çocuğu, kendimi görmedim daha.
Tepeye geldim de.
Oo, full set hepsi.
Birini aldım, diğerini de aldım. İki kişiyi aldım, bir kişi kaldı.
İniyor yere. İndi suratı.
Sur attı.
Vurdum abi.
Oğa da vurdum biraz. Dur araya alacağız zaten. Bekle bekle. Bolo takılıydı Allah'tan ya. Oha! M iki var oğlum adam.
M iki var oğlum adamda.
Az daha kıraydı beni vallahi. Destek vereceğim sana, bekle.
Ben şeydeyim ya, güzel yerdeyim. H S vurdum M ikili aşağıda. Öndeki surdakini. <clears throat> Helalim artık M iki mi ne boksa.
Hangi geldi oradan? Bir daha gelebilir.
E şu
Orada hala daha.
suru koydum.
Zaten yarı ot olan yerde arkalaydı biraz daha.
Şeyde karşıda. Gördün mü şeyde karşı tepede. H S vurdum abi. Bir daha vurdum.
Nerede görmüyor.
Karşı tepede, karşı tepede solda.
Solda.
Gidiyor oradan bak. Okçuma doğru iniyor.
Vur ha, vur vur vur.
Vurdum, H S badisi var. Aha gördüm onu bir daha. Eh öldü. Hatta benim geliyorum. A K.
Neyse öldürdüm. Öldü, iki S vurdum abi.
Çok güzel. M iki mi öldü?
Evet. Bir şans. Bir tarafa başladı böyle. Şırınga basaydı ya böyle son on mermi kalmış. Bir taradım on mermi iki S yedi peş peşe.
Geldim. Setini bana bırak.
Ama bunun üstünü.
Tam sağ solu kolla.
Abi M iki al, M iki al.
Eyvah. Çok yüksekten atladık lan.
Ya yok. Neredeler? Aha.
Biri dead.
O sağdan kim atıyor?
Bayağı yedi o. Dur bekle. Nerede diğeri?
E S dead. O da E S dead.
Tamam bir dakika kolla.
Bir tane evdeki kaldı.
Biraz yaklaş kolla onu.
Bir tane evdeki kaldı o. Bir evdeki kaldı. Diğerleri hep dead.
O, o da aşağı atladı.
O bayağı yedi.
Oha ölmedi. Oha kaç E S vurdum o.
Eyvah. Ofli ya.
Öldü diye kaçtım geldim taramaya devam ettim. Yerdeyim abi.
Geldi mi sana?
Yo.
Ben geliyorum. Ben geldim. Ölme.
Şırınga bas. Şırınga bas bir yandan.
Emikili Bey. Emikili Bey. Burada mısınız?
Emicili mi?
Helal Emikili abiler.
Geliyor. Burada. Ofli hemen orada.
Dağıldım hepten. Oğlum silahımı bulamadım.
Onu vurdum.
Silahımı bulamadım ki.
Ah be Ofli.
Silahımın üstüne surat.
Emikili abi.
Arka tarafında kaldı şey. Tamamdır. Yakıt da var.
Tamam şeylerini yanaştırmayarım ben yani hiçbirini.
Diğer eli güzel durum oraya. Ulan kaçarım. O yakıt vardır ya.
O da dead. M otuz dokuzu alıyorum. Bakıyorum ben. Beni sinirlendirdiniz Ofli.
Ha geldiler ha ama
Ofli. Sıçtım ağızlarına. İzle şimdi A K'yi bak. Boltunu da sikerim A K'sini de. Biri dead. O da dead.
başka.
Başka.
Kırın onu oğlum. Kırtlar onu belki daha. Alın gidin onu size helal olsun. Vursan bize ne olur? Bize atarsan kırma şansım olabilir ama alın kaçın. Sakın bile bir tehlikeye girme. Kaç o yana doğru kaç.
Tam tepede.
Biri öldü. Diğeri de öldü.
O dead.
Bir tane daha var.
O da dead. O da dead. İkisi üçü üçü dead.
Bir tane daha var.
Üçü dead. Daha ne var? Bir daha mı var?
Bir tane daha var galiba.
Tamam. O da dead. Karşıdaki dead.
Tepemizde bir tane daha var. Başka yok galiba.
Eh be Ofli.
Evin arkası, evin arkası.
E dedim sana ama.
Kır onu kır. Oğlum ben evin arkasında olacağını sanmaydım.
Ha siktir ya. Öldürdüm öldürdü seni ya.
Bir kişi daha var. Diğer adamlar aldın.
Ya ben kaldırıyorum, sen beni kolla.
Aa burada bir daha var.
Amına koydum. Vuramadılar. H S lan başladım ha. Bir daha body daha. Ne mi ettiler bu iş? Bin. Ö.
Ne kadar seri. Böyle bir tane daha var. Ne de her yeri sarmış.
Orada orada hemen sağda.
Bunlar canı az kaçayım.
Det A K set full set.
Size amına kodumun salakları. Kodumun salakları. Bu şey de alabilecek mi? A K de yerde. Adam var.
Hani ya
Aldım onu, aldım onu. E, e,
O da bir tane yedi. Şifreyi değiştir. Değiştir şifreyi. Evde her şey var kardeşim. Bir şeye ihtiyaç duymayacaksın. Eğer şeyleri öğrenecekseniz öğrenin sekiz x'leri, A K'leri falan. Biraz hurda var evde. Bak burası hep silah. Görüyor musun? Şu chestler hep silah. Emanet olun. Dikkat edin kendinize. Videoyu...
Aboneyim abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.